Ben on bir aydır savcının odasına, savcı beyin odasına dahil gittim.
Hı hı.
Avukat da dahil, yemin edeyim size on bir aydır bu notun peşindeyim. Ben bir türlü bu nota ulaşamıyorum.
Ne, ne var o notta?
Vermiyorlar. Bana ver. Ben bir babası olarak on bir aydır yemin ederim savcı beyin, savcının ismi de hala bende. Savcının odasına dahil girdim, izah ettim, bu notu istedim. Bu, bunlar peki bilmiyor. Ben şu anda şaşırıyorum. Ramazan nasıl bu tür şeylere ulaşıyor? Biz niye ulaşamıyoruz? Ben bir babası olarak. Neden bana verilmiyor? Neden ben ulaşamıyorum? Ramazan nasıl bir gün içinde ulaşıyor?
Aslında Taner Bey sizin avukatınız istese alabilir diye düşünüyorum ben, değil mi Hasan Hocam?
Tabii canım. Hocam ben elli sefer, evet, evet,
Yani belki avukatla ilgili bir durum. Yani mutlaka sizin hakkı, siz babasısınız. Tamam o eşiydi ama siz de babasısınız, alırsınız mektubu.
elli sefer telefon var, avukata söylediğim, ilettiğim da aynı telefonlar hepsi var. Kaç defa ilettiğimi gizli, gizlilik var diyor üzerinde, verilmedi.
Şimdi e, peki ben şunu sorayım o zaman. Ne yazıyor mektupta? Okan sen de okudun. E, ne yazıyor mektupta?
Şimdi kızımın yazdığı mektup yok diyorlar bana.